Soktum buna bıçağı arkadaşlar. Bak bu arkadaşı.
Temiz iş.
Tamam, öldü bu da.
İki kişi.
Şş, gel lan gel. Merak etme, acıtmayacağım, gel. Nereye kaçıyorum, bekle ben de geleyim.
Üç kişi.
Tamam, bu da öldü.
Temiz iş. Kasap.
Kanka dikkat et.
Tam kafadan.
Tamam, kafası gitti o çocuğun.
Temiz iş.
Hacım.
Seri katil.
Nereye kaçıyorsun hacı? Hacı bekle, geldim. Allah. Arkadaşlar nane yemiş durumdayım. Lan bomba var. Ne caz yapıyorsun? Öldün işte.
Seri katil. Lider katili. Temiz iş.
Hop, çok güzel de.
Seri katil. Temiz iş.
Yazık kafana.
Seri katil.
Kanka nereye gidiyorsun? Kanka buradayım kanka. Teşekkür ederim canım benim.
Seri katil.
Bu arada canımı tersten okumayın. Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rakip takımı bıçaklayacağız. Bakalım neler olacak. Evet. Zula mobile bıçak modu gelmiş arkadaşlar. İlk başta karambitten başlayalım lan. Nasıl karambit ama şekilli şukullu böyle görünmez bir karambit Allah. Ya çok fazla bug'ı var oyunun. İnşallah düzeltir. Rakip takım iyi, güzel yani. Bir bıçak moduna göre iyi. Bakalım neler olacak. Video like alıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bak çok efsane bomba tuttun onu. Teşekkürler.
Katliam.
Oo, çok güzel başlangıç.
Bombacı. İki
Geldim lan, geldim, bekleyin.
Lider katili. Temiz iş.
Bak. Kanka. Bak biz eski bıçakçılardanız ha.
Tam kafadan.
Allah. Kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçma. Kanka dur. Dur sakin. Yapma ya, çaldırdık. Geldim işte dostum. Lan birinizi böyle havada vurmak istiyorum da çok zor. Bu oyundan sonra karambiti alırım öldükten sonra ama ölmeyi düşünmüyorum. Öldük. Aga be. Karambit nasıl ama? Ay karambit diyorum, kelebek. Şöyle bombayı alıyorsunuz, düzeliyor. Ya bak kardeşim ayıp oluyor ama ya. Gel lan gel. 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 Tek ye be. Gel gel. Hadi bak normal geliyorum. Tek yemedin hadi. Yavaş lan yavaş, kaç kişiyiz? Arkadaşlar en iyi bıçak İngiliz anahtarı olarak deniliyor da İngiliz anahtarı yok. Her neyse. <laughs> Gel lan. Gel gel gel. Biraderim. Biraderim dedi bana konu kilit. Allah gel lan. Aa, bombaya oturduk. Karambit candır, gerisi yok arkadaşlar. Oğlum. Gel lan buraya. Helal olsun. 16 16 17. Bizim takım.
Dikti geçti. O nasıl ölmez ya? 60 canı kalmış ya. 6'ya 4 gidiyoruz. Berbat bir skor ama keyifli bir oyun.
Temiz iş.
Hop. Lan ne ara soktum bıçağı kanka. Ha bak şu anda karambit. Güzel. Bak. Önümde 3 kişi. Bu 1. Bu 2.
Kişi.
Kaçma! Ulan reis G5'e kim ya? Kaç kişi vurdu G5'e? Manyak vurdu ya.
Temiz iş.
Aldım intikamı, tamam.
Katil avcısı.
Siz hiç uçan muçan yediniz mi? Ya abi nasıl ölmüyorsun ya? Kardeşim G5 kullanma ya. Ayıp oluyor. Tuttunuz mu? Teşekkürler.
Lider katili.
Bak.
Toplu katliam.
Hayır G5'ine.
Çoklu kıyım.
Sanırım bu maçı ya yenileceğiz ya yeneceğiz. Zaten başka ihtimal yok.
İki kişi.
Keserim.
Temiz iş.
Gelin lan, uçacağım lan. Bak o G5 çoğuna dikkat edin. Şöyle gelen var mı? Ah be. Bir tık daha uçsaydım. Keşke onu yeseydi var ya, çok efsane olurdu. Gelsene kanka, gel gel. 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 <laughs> Ya G5 öldük. 13'e 9 gidiyoruz. Efsane bir skorla. Helal olsun.
Katil avcısı.
Uhu, bak yapmak istediğimi yaptım işte, böyle olacak. Lan tek yesene ya. Tek niye yemiyorsun ya?
Katili.
Aha kafamızı derledim. Ama o vuruş kabul edin şekilli şukullu mekullu mukullu bir vuruştu. Güzel bir vuruştu. Dünyanın en berbat bombasıydı. 360 denemeye gerek yok arkadaşlar yani, yapamıyoruz. Ama bir tane 360 deneyeceğim ya. Gel lan gel. <laughs> Onlar da kör, ben daha kör. Mevlana oldum, döndüm durdum. Bir oyun daha girelim arkadaşlar. Bu oyun o kadar iyi oynayamadım ama olsun, bir oyun daha girelim. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Benden hoş geldiniz arkadaşlar. Yine takımlı ölüm maç havuz partisi girdim ama bıçak mı? Lan maç başlamış. Hacım tamam. Bir anda korktum. Normal bomba sandım. Lan bende de bomba var ha, toplu. Yok. Bu ilk kilimiz manyak kasıyor abi. Manyak kasıyor. Kusura bakmayın. Niye maç başladı ya? Genelde böyle oluyor. Bu modda çok hatalar var. Allah.
Tamam, güzel.
Bombacı. İki kişi.
Yani nedenini bilmiyorum. Bu modda çok fazla hatalar var. Nereye kaçıyorsun hacı? Ve bir sonraki video arkadaşlar MB7 olsun mu siz karar verin. Lan düşmeyecektim var ya. Bekle kanka. Ah be, onu ıskalamayacaktım. Bak. Yok olmuyor. Biz de olana kadar deneyeceğiz derken adam kaçtı. Olsun. Kanka dikkat edin. Bak bu arkadaş biraz tehlikeli bir arkadaşa benziyordu. Bunda onun kankisiydi. Sen nereye geliyorsun?
Seri katil.
Neredesin? Kör oldum. Birine soktum, ölmedi. Yine soktum. Hacım ölsenize. Tamam, sakinim. Hop.
Temiz iş.
Birini vurdum.
Seri katil.
Lan. Çok karışık bir durum oldu. Bana birisi manyak vuruyor. Tamam, bu gitti.
Katil avcısı.
Aga be, öldük. 8-2-1 gidiyoruz. Çok güzel. Soktum buna bıçağı arkadaşlar.
İntikam.
Bak bu arkadaşı.
Temiz iş.
Tamam, öldü bu da.
İki kişi.
Şş, gel lan gel.
Tam
Merak etme, acıtmayacağım, gel. Nereye kaçıyorum, bekle ben de geleyim.
Üç kişi.
Tamam, bu da öldü.
Temiz iş. Kasap.
Kanka dikkat et.
Tam kafadan.
Tamam, kafası gitti o çocuğun.
Temiz iş.
Hacım.
Seri katil.
Nereye kaçıyorsun hacı? Hacı bekle, geldim. Allah. Arkadaşlar nane yemiş durumdayım. Lan bomba var. Ne caz yapıyorsun? Öldün işte.
Seri katil. Lider katili. Temiz iş.
Hop, çok güzel de.
Seri katil. Temiz iş.
Yazık kafana.
Seri katil.
Kanka nereye gidiyorsun? Kanka buradayım kanka. Teşekkür ederim canım benim.
Seri katil.
Bu arada canımı tersten okumayın. Evet. Nerede kalmıştık? Oğlum.
Temiz iş.
G5 atmışlar. Pusu kurmuşlar. Yapmayın. Tamam, bizim çocuklar kurmuş. Kanka kaçma kaçma. Alo. Tamam. Lan tek yesene, tamam.
Seri katil.
Rakip takımın arkadaşlar kolu yok. Alo. Adam yok mu? Rakip takım yok arkadaşlar. Bakın şu kill benden tüm. Oo. Bu bir. Bekle. Allah! Şu anda burası var ya, Kurtuluş Savaşı alanına döndü. Tamam.
Seri katil.
Ne caz yapıyorsun lan? Allah!
<laughs> Dur dur dur. Kanka burada burada. Gel buraya gel. İşte tamam gel. Hayır. Tamam ben aldım.
Temiz iş. Seri katil.
Şurada adam var mı? Yok. Orada fight var. Hemen geldim arkadaşlar. Lan. Allah. Oğlum. G5 mi 5 oturuyorduk ha. Yanında korktum. Oho. Sis var abi. O kadar bir şey yapamasa da. Allah.
Temiz iş.
Tam bu bir.
Seri katil.
Hop.
Lider katil. Seri katil.
Bak. Kardeşlerin gitti. Sıra sende.
Temiz iş.
Tamam. Çok güzel.
Seri katil.
17'li combo.
Temiz iş.
Tamam.
Seri katil.
Beyler vurmayın. Bana kill bırakın.
Temiz iş.
19'lu.
Seri katil.
Ve dur lan. Aga be bomba öldü.
Temiz iş.
Tamam. 20.
Seri katil.
Lan bomba. Tamam. Yazık kafana. Tek yesene reis.
Temiz iş.
Tamam.
Seri katil. Lider katili.
Neredeyim? Tamam buradayım.
Temiz iş.
Çok güzel. Tamı tamına 22'li komboydu. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Rakip takımın içinden geçtik ya. Gerçekten içinden geçtik. 30 kill vurmuşum. Ben olmasam demek ki takımım yenilecek. 30'a 1 mi gittim?
Maçı kazandın.
32'ye gitmişim aga be. Olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.